Arkadaşlar hepinize merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yepyeni video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlere yine Sen Çal Kapımı dizisi hakkında konuşacağım. Sen Çal Kapımı'nın yepyeni müthiş karelerini sizlere sormaya devam etmekteyim. Sen Çal Kapımı dizisinde başrolleri hayat veren Hande Erçel ve Kerem Bürsin tüm dikkatleri üzerine çekmeye devam ediyor. Uzun süredir çiftin sevgili oldukları iddia ediliyordu. Fakat çift sevgili olmadıklarını belirtmişti. Bunun yanı sıra o hamle tüm dengeleri alt üst etti. Arkadaşlar, siz de diziyle ilgili yepyeni gelişmelerden anından ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup yorum yapmayı ve bildirim butonlarını açmayı unutmayın. Arkadaşlar, takip edip videomu sonuna kadar izleyen arkadaşlara çok teşekkür ederim. Hepinize iyi seyirler.